Senin etrafından dağılırlardı. İşte bugün şefkati ve merhametin doğduğu gece. Bu gece şefkat ve merhametin doğduğu gece. Davet metodunun örnek insanının doğduğu gece. Yüreğini açmış, kalbini açmış, güzel ahlakla herkese örnek olmuş bir insanın doğduğu gece. Ve kalbinde rahmetten başka hiçbir şeyin olmadığı, kalbinde rahmetten başka hiçbir şeyin olmadığı gece. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın doğduğu gece. Onun davet metodunda çok farklı güzellikler arz eder. Hayatını okursanız gayet güzel anlarsınız. Nitekim bu ümmetin gafletinde olduğu şey de Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı tanımamaktır, bilmemektir. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa gariptir. Bu ümmet ona evet fersah fersah uzak düşmüştür. Onu bilmiyor, tanımıyor, yaşamıyor, hayatına geçirmiyor, kendisine geçirmiyor. Onun için bu ümmetin hali zararda yol almaktadır. Ama gel gör ki o örnek davetçi metoduyla farklı bir insan, farklı bir güzelliğe sahip. Bakınız onun hayat sahnesinden Ömer bin Hattab radıyallahu anh ifade ediyor. Kaysan adında birisi savaş esnasında sahabelere esir düşer. Müşriklerin safında ve sahabelere esir düşer. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam o esirin bir yere koyulmasını emreder. O esir bırakılır bir yere. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın kabul etmesi noktasında ısrar edilir. İmansız olmaması için ona gidilir ve iman etmesi söylenir. Ama gel gör ki kabul etmez. Sıra Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya gelir. Kaysan'ın iman etmesi için çaba gösterir Efendimiz. Ama gel gör ki Kaysan öyle bir hırçın, öyle bir dolgun, öyle bir kinli, Efendimiz'i görünce ne yapacağını bilmez. Çok ağır laflarla, çok hırçın sözlerle ve tavırlarla Efendimiz'e red cevabı verir. Efendimiz buna rağmen kalbi daralmaz, içi sıkışmaz, kin ve nefret yüzüne vurmaz ve yarını bekler. Bir sonraki gün tekrar gider. Ama aynı manzarayla karşılaşır. Yine aynı Kaysan, aynı kin, aynı nefret, aynı sertlikle Efendimiz'e en ağır söylemlerle cevap verir.
Ve bir gün Ömer bin Hattab radıyallahu anh, adaletin ışığı, Furkan, Faruk, o ya Resulallah, bugün seninle ben geleyim. Bugün Kaysan'ı imana davetinde ben de seninle beraber olmak istiyorum. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Ömer bin Hattab'a der ki, buyur, gel. Yanına alır Ömer bin Hattab ve gider Kaysan'ın karşısına. Kaysan Ömer bin Hattab'ı Resulullah'ın yanında gördüğünde daha çok hiddet ve şiddet kendisini sarar, ne yapacağını bilmez. Ağır lafların arkasında, ağzında salya veyahut da tükürükle Efendimiz'e saldırır. Buna Ömer bin Hattab dayanamaz. Adil, Resulullah'ı seven, Aleyhissalatu vesselam'ın aşıkı ve onunla o menberül İslam, İslam'ın sesi çıkıldığı şahıs. Ömer bin Hattab radıyallahu anh döner, ya Resulallah, bana izin ver de ben Kaysan'ın canını cehenneme kazandırayım. Döner Resulullah, bakınız bizim böyle davetçilere ihtiyacımız var. Döner Resulullah aleyhissalatu vesselam Ömer ibn Hattab'a bakar, ya Ömer ibn Hattab, bizim vazifemiz onların canını cehenneme değil cennete kazandırmaktır. Evet, kuntum hayra umme uhricet linnas te'emuruna bil ma'ruf ve tenhavne anil munkar. Sizler insanlar arasında çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği söyler, kötülükten uzaklaştırırsınız. Bizler ümmet olarak Resulullah'ın bu ahlakını yaşamalıyız. Uzaklaştırmak değil, kazandırmak. Vursa dahi, dövse dahi, sövse dahi, tükürse dahi Resulullah'tan daha mı üstünüz? O Kaysan'ın canını cehenneme kazandırmaya rahatsız olmuştu. Ömer ibn Hattab'a der ki, biz onların canını cehenneme kazandırmak için vazife almadık. Biz onların canını cennete kazandırmak için vazife aldık. Ve nitekim Kaysan çok etkilenir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında her tarafında tebliğ var. Nazarında tebliğ var, konuşmasında tebliğ var, duymasında tebliğ var, hareketinde tebliğ var, tebessümde tebliğ var. Kaysan utanır, etkilenir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tavrına karşın iman eder.
Bakınız, bütün sertliğe rağmen, bütün zorluklara rağmen, bütün o baskılara rağmen Kaysan imana gelmemişti. Ama Ömer ibn Hattab'a karşı Aleyhissalatu vesselam'ın bizim vazifemiz onların canını cehenneme kazandırmak değil, cennete kazandırmaktır. Ve Kaysan iman eder. Cazibe-i dikkat olan burasıdır. Cazibe-i dikkat olan burasıdır. Kaysan iman ettikten sonra bir savaş için izin ister Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan ve bu sefer İslam adına Resulullah'ın Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusuna katılır. İslam bayrağının adı altında ne yapar? Savaşa gider. Ve haber gelir ki Kaysan şehit düşmüş. Ömer İbn-i Hattab öyle bir ağlar ki, Ömer İbn-i Hattab öyle bir ağlar ki, Ya Resulallah diyor, ben Kaysan'ın canını cehenneme kazandırırken Kaysan cennete gitti. Ömer İbn-i Hattab'ın akıbeti daha belli değildir. Ben Kaysan'ı cehenneme göndermeye çalışırken gel gör ki şimdi Kaysan şehit düştü ve cennete gitti. Ama Ömer İbn-i Hattab daha hayatta akıbeti belli değildir. Ne olacağı belli değildir. İşte böyle bir davet sahibi Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetiyiz. Kaybetmenin, uzaklaştırmanın bize vereceği bir fayda yoktur. Zorlaştırmanın, nefret ettirmenin bize vereceği bir fayda yoktur. Evet. Yessiru ve la tuassiru, beşşiru ve la tuneffiru. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz ey Muhammed'in ümmeti. İşte biz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın aleyhissalatu vesselam'ın ümmeti olarak kendi vazifemizi bilmeliyiz. Kuntum hayra ummetin uhricetin nas te'muruna bil ma'ruf ve tenhavne anil munkar. Siz insanlar arasında çıkmış en değerli, en hayırlı bir ümmetsiniz. Yani insanın kurtuluşu için çaba gösterirsiniz. Yani insanın mutluluğu için çaba gösterirsiniz. Yani insanlığın huzuru için çaba gösterirsiniz. Yani insanlığın kardeşliği için çaba gösterirsiniz. Sizler o ümmet olarak daima iyiliği emreder, kötülükten sakındırırsınız.
Bu ümmet sahipsiz değildir. Ama yaşamayarak değil, yaşayarak. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa nasıl emin sıfatı kazanmıştı? Nasıl o Hilful Fudul'da bütün o ileri gelenlerin güvencesi haline gelmişse, bugün öyle bir gençliği üretmek gerekir. Öyle bir gençliği doğurmak gerekir. Öyle bir şuurla bir gençliğin oluşması gerekir. Evimizde başlayarak bu tebliği, nefsimizden başlayarak bu tebliği yapmamız gerekiyor. Eğer birileri kendisi kötü, hayatına sahip değil, ailesine sahip değil. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ. Sizler insanlara iyi olunuz, aman ha iyi olunuz dersiniz de, ama sizler kendiniz yaşamınızda şeytana hakim etmişsiniz. Nefsinize hakim etmişsiniz. Hevanıza hakim etmişsiniz. Şehvetinize hakim etmişsiniz. İsteğinize hakim etmişsiniz. Hırsınıza hakim etmişsiniz. Esirsiniz, esir. Önce bu zincirleri kırın. Önce bu zincirleri kırın. Siz bu zincirlere kayıtlıyken, bağlıyken Rabbani olamazsınız. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam'ın ümmetinden güzel bir nefer olamazsınız. İnnemâ bu'istu li'utemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Kur'an da onu öyle tarif ediyor. Kur'an da onu öyle tarif ediyor. Ey ümmeti Muhammed! Niçin kendimize gelmiyoruz? Bu geceyi defle, doğrudur olsun, gözyaşıyla, doğrudur olsun, kasideyle, doğrudur olsun. Ama bunu yoğuran şuur olmadı mı? Bunlar boş. Bunu yoğuran Kur'an'ı şuur olmadı mı? İslami şuur olmadı mı? İyiye doğru kendimizi düzeltme olmadı mı? Bütün bunlar teselliden başka bir şey değildir. Ümmet teselliden kendisini kurtarmalıdır. Şuura yönelmelidir. Çünkü bizim önderimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'dır. وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Muhakkak ki Hazreti Muhammed Mustafa'da sizler için güzel ahlak vardır. Sizler için güzellikler vardır. Sizler hayatınıza bunu geçirmediğiniz müddetçe huzurlu olamazsınız. Başarılı olamazsınız. Efendimizin o yetim olarak doğmasından Medine'ye geliş tarzına baktığınız zaman ne kadar büyük bir zirve vurmuştur. Ne kadar büyük bir başarı vurmuştur. Ne kadar büyük bir üstünlük vurmuştur. Çünkü Efendimiz yaşayarak götürüyordu. Çünkü Efendimiz Hazreti Allah'a güvenerek gidiyordu. Çünkü Efendimiz zayıf sınıfı, kuvvetli sınıfı birbirinden ayırmıyordu.
Çünkü Efendimiz farklıydı. Yaşamına Allah'ı hakim etmişti. Onun için değerli kardeşlerim, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı Aleyhissalatu Vesselam'ın doğumunu kutlarken, onun gelişine sevinirken, onun değerlerinin ayak altında olduğunu da görmemezlikten gelmek yanlış olur. Onun değerlerinin ayak altında olduğu, söylediği emirlerin hiçbirisinin ama hiçbirisinin dinlenmediği bir ortam, bir zemin, bir zaman ne kadar bizi Resulullah'la buluşturur. Evinde, sokağında haramın cirit attığı, küfrün cirit attığı, zulmün cirit attığı bir meydanın sahibi olamazsın. Onun için bugün ümmet ona müştaktır. İhtiyacı çok. Kime? Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya. Bu gece ona olan ihtiyacın idrakı ve şuurunda olmalıyız. Onun utancı içerisinde olmalıyız. Kendimizi muhasebeye çekmeliyiz. Hasibu enfusakum kable en tuhasebu. Kendi kendinizi bir hesaba çekiniz. Kendi kendinizi bir hesaba çekiniz. Böyle gecelerin bizim için yeniden bir doğum oluş ve yeniden bir hayata geçiş vesilesi olsun. Adı tevbe olsun. Adı istiğfar olsun. Adı kendimize gelme olsun. Adı şuura dönüş olsun. Adı gözyaşı olsun. Adı nedamet olsun. Evet, bütün bunlar olmadı mı öyle bir teselliyle bu ümmet hedefine kavuşamaz. Çünkü o bize ne getirdiyse onu kabullenmek zorundayız. Hayatın şartları bizi değiştirmemeli. Hayatın imkanları bizi şımartmamalı. İnnel insane le yatgâ en ra'âhu istagna. İnsanlar kendilerine biraz imkan verildiği zaman ne yaptıklarını bilmiyorlar. Azarlar. Kur'an insanı böyle tarif ediyor. Böyle bir tariften, azgınlıktan innel insane li rabbihi lekanut. Evet. Muhakkak insanlar Rablerine karşı nankördür. Nankörlükten ve azgınlıktan kurtulmak için reçete, ilaç Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'dır.
Bugün dünya Müslümanları bütünüyle sıkıntı içerisinde, zorluk içerisinde, dağılmış bir ümmet ruhu, dağılmış bir ümmet bugün gözyaşından, kandan, baruttan başka bir şey yok. Sefaletin hakim olduğu bu millet neyin kutlamasında? Resulullah'ın gelişine mi seviniyor? Niye yaşamıyorsun? Aleyhissalatu vesselam'ın doğumuna mı seviniyorsun? Niye kalbine koymuyorsun? Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubakum. De ki ey Muhammed, eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olunuz. Eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olunuz. İşte o zaman Allah sizi sevecektir ve günahlarınızı affedecektir. İşte o zaman Allah sizi sevecektir ve günahlarınızı affedecektir. Peki ne kadar Allah ve Resulünü seviyoruz? Allah ve Resulünün sevgisi ne kadar kalbe hakim? O kalp ki emradul kulub dediğimiz kalbi hastalıklarla doludur. İçinde dünya hırsı var, sevgisi var, içinde şehvet var, istek var, arzu var, makam var, şöhret var, kin var, nefret var, haset var, gıybet var. Bu kadar darmadağın olmuş bir kalbin içerisinde gel de Resulullah'ı ara da bul.